Merhaba soru canavarlarım. Bugün LGS matematiğin ilk konusu çarpanlar ve katlar işleyeceğiz. Çarpanlar ve katlar gördüğünüz gibi LGS matematiğin ilk konusu. Şöyle bir inceleyin bakalım. Şimdi ne yapacağız peki? Önce biraz konu anlatımı, sonra bol bol soru çözeceğiz. Çünkü hepiniz birer soru canavarısınız. Hazır mısınız çarpanlar ve katlar konusunu parçalamaya? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Başlayalım o zaman. İlk olarak çarpan bulmayı öğrenelim. Bir sayının çarpanı dediğimiz zaman aklınıza her zaman böleni gelsin. Bir 18 sayısını inceleyelim bakalım. 18. Bunun bölenlerini bulalım. Neler böler? 1, 18. Çarptığımız zaman ne yapar? 18 yapar. 2, 9. Çarptığımız zaman ne yapar? 18 yapar. 3, 6. Çarptığımız zaman ne yapar çocuklar? 18 yapar. 4 olur mu? Olmaz. 5 olur mu? Olmaz. 6 olur. Ama 6'yı yazdığımız için tekrar yazmamıza gerek yok. O zaman 18'in çarpanları nelermiş? 1, 2, 3, 6, 9 ve 18. Burada dikkatinizi çekmiştir. 1 ve 18 sayısı. Yani her sayının çarpanlarından biri kendisi ve diğeri de 1'dir. Yani her zaman bir tane çarpanın biri kendisi, biri de 1'dir. Sayının kendisi ve 1 her doğal sayının çarpanıdır. İlk sorumuza bakalım. 25 bölü x artı 1 işleminin sonucu pozitif bir tam sayı olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamını bulalım. Çocuklar, burada gördüğümüz gibi diyor ki bize bunun işleminin sonucu pozitif bir tam sayı olacakmış. O zaman bizim burada bunun tam sayı çıkabilmesi için bu x artı 1'in 25'in çarpanlarından biri olması gerekir, değil mi? O zaman biz 25'i bir çarpanlarına ayıralım. Ne olabilir 25'in çarpanları? 1 ile 25 çarptığım zaman 25. 5 ile 5 başka olur mu? Olmaz. Yani hangi sayılarmış bunlar? 1, 5 ve 25. O zaman x artı 1 yerine 1, 5, 25'i koyalım. X artı 1 eşittir 1 için x ne olur? 0. X artı 1 eşittir 5 için x ne olur? 4. X artı 1 eşittir 25 için x ne olur? 24. Toplarsak 4, 24 daha 28 yapar.
Doğal sayı bölenlerinin sayısı tek olan doğal sayılara yıldız sayısı denir. Yukarıda verilen bilgiye göre yıldız sayısı hangisi yıldız sayısıdır? 24 sayısına bakalım bir çocuklar. İlk önce hepsinin bir çarpanlarını bulalım. 1'e 24, 2'ye 12, 3'e 8, 4'e 6. Abi 4'e 6'yı buraya yazmışız zaten. 4'e 6. Toplam kaç tane var sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane var. 3 sayısına bakalım. 1 ve 3'ü zaten direkt koyuyoruz. Ne demiştik? Her sayının kendisi ve 1 bunun çarpanıdır. 1 ve 3'ü koyduk. Toplam kaç tane? 2 tane. 81 sayısına bakalım. 1 ve 81'i koydum. 2 olmaz. 3'ü koyduk. 3 ve 27. 4 olmaz. 5 olmaz. 6 olmaz. 9 koyalım. 9 ile 9'u çarptığımız zaman 81. Başka var mı düşünelim. Hayır, yok. Kaç taneymiş? 1, 2, 3, 4. Bu 9'ları bir tane olarak sayıyoruz. 5 taneymiş. 50 sayısına bakalım. Çarpanlarını ayırdığımız zaman 1'e 50, 2'ye 25, 5'e 10. Toplam kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane değil mi? Şimdi çocuklar burada dikkatinizi çeken şey tek dediği zaman aklımıza her zaman bir tam kare ifade gelecek. Ben şurada küçük bir örnek yaptım. 25 de tam kare çünkü 5 ile 5'in çarpımı. Bunun çarpanlarını ayıralım. 1 ile 25, 5 ile 5 değil mi? Kaç tane var? 1, 2, 3. 3 tane değil mi? İsterseniz bir de burada bir 16'yı deneyelim. Ne olur? 1 ile 16, 2 ile 8, 4 ile 4. Başka da olur mu? Olmaz. Toplam kaç tane? 1, 2, 3, 4. Bunları bir sayıyoruz. 5 tane. Yani tam kare olan sayıların doğal sayı bölenleri her zaman tektir. Şimdi çocuklar, size asal çarpanları anlatmak için önce asal sayıları bir tekrar etmek istedim. Asal sayı neydi? Sadece 1'e ve kendisine bölünebilen birden büyük sayılara asal sayı deniyordu. En küçük asal sayı neydi? 2 idi. Asal sayıları bir yazalım birlikte. 2, 3, 4 olur mu? Hayır olmaz. Çünkü neden? İçinde 2 çarpanı var.
5, 7, 9 olur mu? Hayır, bunda da 3 çarpanı var. 11, 13, 17, 19, 23 şeklinde gider. Peki çocuklar, burada dikkatinizi çeken şey ne? En küçük asal sayı neymiş? 2'ymiş ve bu 2 aynı zamanda tek çift asal sayıymış. Peki her tek sayı asal mıdır? Hayır. Burada 9'da gördüğümüz gibi her tek sayı asal değildir. Asal çarpanları anlatmak için ben size bir örnek üzerinden göstereceğim asal çarpanları. Asal çarpanları iki şekilde bulabiliriz. Ben buna iki tane yöntem diyorum. Birinci yöntem duvar yöntemi, ikinci yöntem de ağaç yöntemi çocuklar. Şimdi ilk önce duvar yöntemiyle bir bulalım bakalım. 84'ü yazdık. Duvarın diğer kenarına. Bu kenarına da ne yazacağız? Bunu bölebilecek en küçük asal sayı. 2. Sonra <clears throat> böldüğümüz zaman ne yapar? 84'ü 2'ye böldük. 42. 42'yi bölebilecek en küçük asal sayı 2. 42 2'ye böldük, ne yaptı? 21. 21'i bölebilecek en küçük asal sayı ne çocuklar? 3 değil mi? 3'e böldük 7. 7'yi bölebilecek en küçük asal sayı 7. 7'ye böldük 1. O zaman bunun 84 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış şekli, bunların hepsi çarpım durumunda olduğu için 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 7 değil mi? Bunların hepsi çarpım durumunda. 2 tane 2 olduğu için 2. <clears throat> Bu duvar yöntemi diyorum ben buna. Bu da ağaç yöntemi. Nasıl çözeceğiz? 84 ağacımızın üstüne yazalım. Sonra bunu ayırmaya başlayalım. Nasıl ayıracağız? Asal çarpan olacak şekilde ayıracağız. 2 olabilir en küçük asal sayı olarak. 2 ile neyi çarparsam 42. Şimdi bu 2'ye ellemiyoruz. Çünkü bu asal çarpan oldu zaten. 42'yi bölelim. Yine 2 ile bölebiliriz. 2'ye 21. Bu 2 yine oldu. Ellemiyoruz. 21'e bakalım. 21'i nasıl bölebiliriz? 3'e 7 değil mi? Bunlar da asal çarpan olduğu için bu sondaki dallar, yani ağacın dalları bize asal çarpanları verir. Bu da 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 7 yapar.
Şimdi diğer bir soruyla birlikteyiz. Sizden bir ricam var. Bu soruyu kendiniz çözün. İlk önce bir durdurun, bir deneyin. Çünkü bu anlattıklarımızın pekişmesi niyetinde. Durdurun, deneyin, sonra birlikte çözelim. Şimdi çocuklar birlikte parçalayalım bakalım bu soruyu. İlk önce soruyu bir okuyalım. 140 sayısı ile ilgili aşağıdakilerden kaç tanesi doğrudur? 1. Asal çarpanları, burada bir karışıklık olmuş. 2, 5 ve 7'dir. 2. 8 tane doğal sayı çarpanı vardır. 3. Çarpanların yarısı tek sayıdır. 4. Asal çarpanların ayrılmış hali 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 5'tir. İlk önce 140 sayısını biz bir asal çarpanlarına ayıralım. Nasıl ayırıyorduk? Duvar yöntemiyle ayıralım. Bunu bölebilecek en küçük asal sayı 2. Böldüm 70. Yine 2'ye böldüm 35. 2'ye bölebilir miyim? Hayır, bölemem. 3'e bölebilir miyim? Hayır, bölemem. 5'e böldüm 7. 7'ye böldüm 1. Bunlar ne yapar? 2 üzeri 2 çarpı 5 çarpı 7. Değil mi? Bunun asal çarpanları nedir peki? 2, 5 ve 7. Birincisi doğru. 8 tane doğal sayı çarpanı vardır. Şimdi 140'ı çarpanlarına ayıralım bakalım. Hemen ne yapıyorduk? 1 ile kendisini koyuyorduk. 1 ile 140. 2 ile 70. 3 olur mu? Olmaz. 4 ile 35. 5 olur mu? Olur. 5 ile 28. 7 ile 20. 10 ile kaç olur? 14. Şimdi çocuklar kaç tane sayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Toplam 12 tane doğal sayı çarpanı vardır. Bu da yanlış. Çarpanların yarısı tek sayıdır. Çarpanlarına bakalım. Tek olanları da maviyle yuvarlak içine alalım. 35, 5, 7. Kaç tane? 3 tane tek sayı. Bu da gitti. Asal çarpanlarına ayrılmış hali 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 5'tir. Hayır, biz bulmuştuk. 2 üzeri 2 çarpı 3, 5 çarpı 7. Şimdi diğer bir soru. 132 eşittir A üzeri 2 çarpı 3 üzeri B çarpı C. Yukarıda 132 sayısı asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılmıştır. Buna göre A artı B artı C kaçtır? Biz zaten asal çarpanı şeklinde yazmayı öğrendik. Yine duvar yöntemiyle bunu çözelim bakalım. 132 asal çarpanlarını ayıralım.
132'yi 2'ye böldüğümüz zaman 66 yapar. 66'yı 2'ye böldük. 33. 33'ü 3'e böldük. 11. 11'i hangi sayıya böleceğiz? 11'e böleceğiz. 1. Yani bu nasıl yazılabilirmiş? Bunların hepsi çarpım durumunda. 2 üzeri 2, çünkü 2 tane 2 var. Çarpı 3 çarpı 11. <clears throat> Bu neye eşitmiş çocuklar? A üzeri 2 çarpı 3 üzeri B çarpı C'ye. Burada o zaman A nedir? A 2'dir. B nedir? Burada görünmez bir 1 var. B 1'dir. C nedir? C de 11'dir. Bunların toplamını soruyor bize. Bunların hepsinin toplamı da 14 yapar. Soru canavarlarım, hepinizin hocam zaten sonuç belli, işleme bile gerek yok dediğinizi duyar gibiyim. Çok da haklısınız. Bu soru gerçekten çok kolay bir soru. Ama yine de birlikte çözelim. Yandaki A ve B sayılarının kaç tane ortak asal çarpanı vardır? Zaten bize vermiş. Bizim burada yapmamız gereken sadece okumak soruyu. Bakalım bunun asal çarpanları neler çocuklar? 2, 3, 5 ve 7. Bunun ne? B'nin ne? 3, 5, 11. Hangileri ortak çocuklar? 3 ve 5'ler değil mi? Kaç tane varmış ortak asal çarpanı? 2 tane. Burada aman dikkat. Bu 5 sayıları, 3 sayıları kafanızı karıştırmasın. Hocam burada 2 tane 5 var. Yok burada 3 tane 3 var falan demeyeceksiniz. Bunların hepsi bir asal çarpan olarak sayılır. Yeni nesil bir soru çözelim şimdi de. A sayısının doğal sayı bölenlerin sayısı üçgen içindeki. Kare içindeki de B sayısının 6 katı. Yukarıdaki bilgilere göre işlemin sonucunu hesaplayınız. Buradaki işlem ne? En içte üçgen içinde 15 var. Burada ne yapacağız? En içten en dışa doğru gideceğiz. Bu üçgeni ele alalım. Üçgen içinde ne varmış? 15. 15 hop buraya koyduk. 15 sayısının doğal sayı bölenlerinin sayısını soruyormuş bize. 15'in doğal sayı bölenlerini bulalım bakalım. 15'i ayırıyoruz. 1 ile 15 zaten yazdık. Çünkü neden? Her zaman kendisi ve 1 olacaktı çarpanlarında. Başka ne olabilir? 2 olamaz. 3 olabilir. 3 ile 5. 4 olamaz. 5 olabilir. Zaten yazdık bunu. Yazmamıza gerek yok. Kaç tane varmış? 1, 2, 3, 4. 4 tane Doğal sayı bölenlerin sayısı. 4'ü ne yapacağız? 4 karenin içinde. Karenin içinde ne yapıyorduk? 4 sayısını 6 ile çarpacakmışız. 4 çarpı 6 da 24 yapar. Sonra tekrar hop üçgenin içine düştük. Üçgen neydi? Bölenleri, doğal bölenlerin sayısını soruyordu. 24'ün yine bölenlerin sayısını bulalım. 1, 24. Bunu yazıyoruz zaten, Allah'ın emri. 2, 12, 3, 8, 4, 6, 5 olmaz. 6 olur ama yazdık zaten. Kaç taneymiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane. Cevap 8'miş. <clears throat> Evet, şimdi son sorumuz. Çocuklar bu soruyu da durdurup kendiniz biraz deneyin. Sonra birlikte çözelim. Yukarıda verilen sayılar arasından sadece 2 tane asal çarpanı olan sayılar seçilerek mavi kutunun içine atılacaktır. Daha sonra mavi kutunun içerisinden asal çarpanların toplamı büyük olan sayı alınacaktır. Buna göre bu sayıyı bulunuz. Şimdi bütün bunların hepsinin asal çarpanlarını bulacağız. Kaç tane? 2 tane mi? 3 tane mi bulduktan sonra 2 tane olanları bu mavi kutuya atacağız. Bu mavi kutudan da asal çarpanlarını toplayıp en büyük olanı bulacağız. Biraz uzun bir soru. Şimdi 60'ın asal çarpanları bölmek için ne yapıyorduk? Bir duvar çekiyorduk. Bunu bölebilecek en küçük asal sayı 2. 2'ye böldüğümüz zaman 30. 2'ye böldüm tekrar 15. 3'e böldüm 5 ve 5. Neymiş bunun asal çarpanları? 2, 3, 5. 70'e geçelim. Yine 2 böler bunu. Ne olur? 35. 35'i 2 bölmez, 3 bölmez, 5 böler. 5'e böldüğümüz zaman 7, 7'ye böldük 1. Yani bunun da neymiş? 2, 5, 7. 18. 2'ye bölelim. Ne oldu? 9. 3'e bölelim. 3, 3. Burada kaç tane var çocuklar? 2 ve 3. 2 tane. Bunu hop buraya atıyoruz. 18, 2 ve 3. 45 sayısına bakalım. 45'i 2'ye bölemeyiz. 3'e bölelim. Ne geldi? 15. 3'e bölelim tekrar. Bölünür. 5. 5'e böldüğüm zaman 1. Buradan da ne geldi? 3 ile 5. O zaman bu da hop bu kutuya 45, 3 ile 5.
20 sayısına bakalım. 2'ye bölünür. Böldük. 10. Yine 2'ye bölünür. 10. 5, 5, 1. Burada ne yaptı yine çocuklar? 2 ile 5. Bu da hop bu kutuya ne olacak? 20, 2 ile 5. 66 sayısına bakalım. 2'ye böldük. Ne geldi? 33. 2'ye bölünmez. 3'e bölünür. 11 geldi. Yine 11'e böleceğiz. 1. O zaman bunun da asal çarpanları 2, 3 ve 11'miş. Yani 3 tane. Bize hep 2 tane olanları kutuya at demişti. Bunlar hangi sayılarmış? 18, 20, 45. Daha sonra mavi kutunun içerisinden asal çarpanlarının toplamı büyük olan sayı alınacaktır. 18'in asal çarpanlarının toplamı ne? 2 ile 3'ü topladım. 5. 45'in ne? 3 ile 5'i topladım. 8. 20'nin ne çocuklar? 2 ile 5'i topladım. 7. En büyük olan hangisi? 45. Yani cevap 45'miş. Soru canavarlarım. Birlikte bir sürü soruyu parçalamak için beni takip etmeyi unutmayın. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çözemediğiniz bütün soruları da benim mail adresime atarsanız en kısa zamanda cevabı size gönderirim. Teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşürüz. Hoşça kalın.